Darbun miner ricali. Mübarek insan eti çok hafif, hafif ve zarif etli, işte tenine mübarek teni zarif ve nazik. Demek insan tenine dokunduğu zaman mübarek etinin hafifliğini hissedecek. Zaten Allah dostlarının alametlerindendir. Sümme telînü culûduhum ve kulûbuhum ilâ zikrillah. Derileri ve kalpleri Allah'ın zikrine yatışır, yumuşar buyuruyor Hazreti Kur'an. Rab'atün. Hazreti Mehdi çok uzun da olmayacak, çok kısa da olmayacak. Toplum arasında orta boy olarak nitelenen bir vasfa sahip olacak. Eclel cebheti. Mübarek alnı böyle geniş bir alın ve alnın tamamı akpak, berrak olacak. Eknel enfi. Mübarek burnu ince ve küçük olacak. Eşemmuhu. Mübarek burnunun kemiği kalkık olacak. Ezeccü, yay kaşlı. Mübarek kaşları uzun olacak. Kaşları yay gibi olacak. Kaşlarının uçları, kenarları ince olacak. Eblecü, mübarek yüzü rengi parlak olacak. Ne diyelim? Böyle e, cilalı gibi, rengi mat değil, böyle pırıl pırıl parlayan bir renk. Berrakus senaya efrakuha. Berrakus senaya, berrak zaten Türkçeleşmiş, berrak diyorsunuz. Parlak olan şeylere. Mübarek dişleri parıl parıl parlayacak, ağzını açtığında dışarıya ziya ve nur saçacak, şiddetli beyazlıktan dolayı lem'an edecek, pırıldayacak. Mübarek yüzü öyle parlayacak, öyle parlayacak, sanki efendim e, pırıl pırıl parlayan bir yıldız gibi. Fî ketifi alâmetün linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Omuzunda ne bulunacaktır? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait bir alamet, bir mühür gibi, Efendimizin torunu olduğuna dair, sallallahu aleyhi ve sellem şehit olduğuna dair, Ehl-i Beyt'ten olduğuna dair bir nişan, demek peygamberlik mührüne benzeyen türde bir alamet ve nişan belirecektir. Ezyelül fehideyni, mübarek bacakları, oylukları birbirinden açık olacaktır. Bazı insanlar öyle olurlar, farkındaysanız yürürken de belli olur. Bazı insanın oylukları yani dizleri birbirine çok yapışık yürür. Bazı insan da hafif e, bacak araları yani oylukları biraz açıkça olur. Yürüyüş şeklinden de o iki oyluğunun birbirinden uzak olduğu fark edilir. E, Hazreti Mehdi'de böyle bir alamette belirtiliyor. Hazreti Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarındandır, Arap'tır, o tamam. Fakat mübarek vücudu Arap cismine benzemeyecektir. Ama rengi Arap rengini tutacaktır. Fi lisani thikalun, mübarek lisanında ve dilinde bir ağırlık, bir tutukluk olacaktır.